Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben eğitmeniniz Hasan. Bugünkü eğitimde veritabanı sihirbazlığını kullanarak hızlı bir şekilde kendimize bir veritabanı oluşturacağız ve bir kullanıcı oluşturacağız ve kullanıcı ayrıcalıklarını hızlı bir şekilde arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki de belirlemiş olacağız. Şimdi dilerseniz arkadaşlar masa üstümüze geçelim ve eğitimimize kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle arkadaşlar web tarayıcımızı çalıştırıyoruz ve cPanel'e geçiş sağlıyoruz. cPanel'e geçiş sağladıktan sonra hemen veri tabanları bölümünün hemen altında MySQL veritabanı sihirbazı bölümüne bir defa tıklıyoruz arkadaşlar. Bu arada kusura bakmayın, bazı arkadaşlar çok hızlı konuşuyorsun diyor, bazıları çok yavaş konuşuyorsun diyor. Bu videonun altına da arkadaşlar cPanel ile ilgili tüm yorumlarınızı ve bu konuşmayla ilgili de yorumlarınızı yazarsanız ona göre hızlı ya da yavaş birazcık dengelemeye çalışacağım. Şimdi veri tabanımızın ismini buraya yazıyoruz arkadaşlar. Hayallerine gider veritabanı olarak e, veri tabanımın yazılmasını istediğim için hayallerine gider veritabanı yazdım ve bir sonraki adıma tıkladım arkadaşlar. Bir sonraki adımda bir veritabanı kullanıcısı oluşturmamız gerekiyor. Şimdi veritabanı kullanıcısına bir defa tıklıyoruz ve hayal kullanıcı olarak seçtim. Şifre bölümüne dilerseniz kendi şifrenizi yazabilirsiniz. Dilerseniz de şifre oluşturucuyu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya da buradan şifre oluştur derseniz gördüğünüz gibi farklı bir şifre oluşturarak da e, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şifremizi oluşturduk ve şifremizi kullan dedik ve buradan kullanıcı oluştur bölümüne bir defa tıklıyoruz arkadaşlar. Kullanıcı oluştur bölümüne tıkladıktan sonra tüm ayrıcalıklar diyoruz. Bakın burası önemli. Tüm ayrıcalıkları seçiyoruz ve bir sonraki adıma buradan tıklıyoruz arkadaşlar. Ve evet, şu anda her şey bitti arkadaşlar. Hayal kullanıcı diye bir kullanıcı adı oluşturduk ve hayallerine gider veritabanı diye de bir veritabanı buradan oluşturduk arkadaşlar. Buradan ana sayfaya geri dönebilirsiniz. Artık yapmamız gereken herhangi bir işlem kalmadı. Artık ne yapacağız bir sonraki eğitimde? Dosya yöneti-, yöneticisine gireceğiz arkadaşlar ve WordPress'imizi sunucumuzun içerisine artık yükleyeceğiz ve orada ayıklayacağız arkadaşlar. Zip dosyasının içerisinden çıkartacağız ve ne yapacağız arkadaşlar? WordPress'imizi artık çalıştırmaya başlayacağız arkadaşlar ve bir sonraki eğitimlerde de artık eğitimlerimiz cpanel üzerinden değil WordPress üzerinden devam edecek.